Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda parmağımda gördüğünüz kare ya da baklava dilimi de diyebiliriz yüzük modelinin yapımını göstereceğim. Alt tarafı, alt kısmı kum boncuk, üst kısmında da kristal boncuk kullandım. Oldukça şık ve ağır bir model. Dilerseniz küpe, kolye ucu ya da bileklik olarak da tasarlayabilirsiniz. <clears throat> Videonun içerisinde de bahsettim zaten bileklik olarak nasıl yapabileceğinizi. Ama ben basitçe yüzük üzerinden nasıl yapıldığını göstereceğim videoda. Şimdi şöyle çıkarayım. Şöyle bakın, alt kısmı A şeklinde. Üst kısmı da tamamen kristal. Ve yapımı gerçekten çok basit. Çok da güzel bir model. Şimdi üst kısmında 3 milimlik piramit kristal kullandım. Dilerseniz 3 milimlik normal kristal de kullanabilirsiniz. İnci de kullanabilirsiniz ama boyutu 3 milim olacak. Buna dikkat etmeniz lazım. 4 milim de olmuyor. 4 milimle yapmak istiyorsanız kum boncuğu 10 numara kullanmanızı tavsiye ederim. Ama 11 numara kum boncukla 3 milim kristal kullanmanız gerekiyor. 11 numara alt kısmında bakır kullandım. Şu alt tabanını tamamen bakır, bronz, antik bu renkle çalıştım. Üçü de deniyor bu renge. Üst kısmında da kristallerin üzerinde şu nokta halinde gördüğünüz kum boncukları da mat gold, yine 11 numara boncuk kullandım. Ve bunların dışında kullandığımız ekstra bir malzeme yok. Videoda her zaman olduğu gibi aynı iple çalıştım ama çok rahat 0.20 misinayla da çalışabilirsiniz modeli. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapımına geçebiliriz. Evet, iğneye ipimi taktım. Bu şekilde. Toplamda 12 tane de kum boncuk aldım. 3, 6, 9, 12. Üçer üçer zaten köşelemesini yapacağız. 12 tane kum boncuk aldım bu şekilde. <clears throat> Buna direkt düğüm atıyoruz. İçerisinden geçmeden. İçerisinden geçersek biraz boncuklar sonradan sıkıntı oluyor, sıkışma oluyor. Çok kaba durmayacak şekilde bir düğüm atalım. <clears throat> Düğümümüzü attıktan sonra şöyle şu odağı düzeltmem lazım, bir saniye. Evet, bu şekilde 3 tane kum boncuk ilerliyoruz. Şöyle <clears throat> düğümden biraz daha uzaklaşalım. 3 de bu yöne doğru ilerledim.
Şimdi şöyle şu 3 kum boncuğun üzerine şöyle göstereyim. Şu 3 kum boncuğun üzerine 6 tane kum boncuk yerleştireceğiz. 6 tane kum boncuk alalım. Pardon, 6 değil 9 tane. Şöyle 3, 6, 9 tane kum boncuk alıyoruz. Ve bu ipimin bulunduğu kum boncukların üzerine yerleştiriyoruz. Bir yuva da buraya oluşturuyoruz. Bu şekilde. Yaptık. Elimizde çevirdik. Şimdi yine 3 buradan, 3 buradan kum boncuk ilerliyoruz. Şöyle 3 tane bu yöne. <clears throat> 3 tane de yan tarafa. Hep üçer üçer ilerliyoruz. Karışıklık olmasın. Ve tekrar 9 kum boncuk alıyoruz. Bu şekilde tekrar 9 tane kum boncuk aldım. Şöyle de göstermek istiyorum yine de. Aynen az önceki gibi ipimin olduğu şu 3 kum boncuğa bunları yerleştiriyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane yaptık. Bu kez buraya değil, hemen şu yan tarafa çekiyoruz ipimizi. Evet. Şöyle 3 3 sıra. Bu şekilde üçlü olacak şekilde 3 sıra yapacağız. İpimiz burada. Tekrar 9 tane kum boncuk alıyoruz. Bu şekilde yine 9 tane kum boncuk aldım. Şöyle çevirelim rahat geçmek için. Bu kum boncukların içerisinden geçiyorum. Yerleştirdim. Şimdi şu üçlüden, bu üçlüden, bu üçlüden geçeceğim ve buraya geleceğim. Bu şekilde yerleştirmeye devam edeceğim. Yandan yürüyorum. 3 böyle. 3 tane böyle. 3 tane de bu yöne ilerledim. Durmuyorum. Diğer üçlüden de geçiyorum. Yine de ben ayrı göstereyim, kafa karışmasın. Şöyle geçtim. 3 taneden <clears throat> Şöyle bakın, ipim burada. Hemen şuradan 3 yukarı çıkıyorum. 3 tane yukarı çıktım. Ve bu kez 6 tane kum boncuk alıyoruz. Çünkü sayıyı düşüyoruz. Çünkü 3 tanesi burada, 3 tanesi burada. 3 buraya, 3 de buraya almış olacağız. Böyle aldım 6 tane kum boncuk. Şöyle yine göstereyim. 3, 6 tane kum boncuk aldım. Bu üçlüden bakın bu şekilde. Bu üçlüden geçiyorum. Yerleştirdim. Yukarıya çıkıyorum. Pardon. Yukarıya çıkıyorum. Yerleştiriyorum. Bu kez bu yöne. Şöyle geçiyorum. 3 tane de. Evet. Görüntümüz bu şekilde. Tekrar 6 kum boncuk alıyoruz. 3, 3 olacak şekilde. Evet, yine 6 tane kum boncuk aldım. Bu kez şu üçlüden aşağıya iniyorum bakın. Şuradan aşağıya indim. Böyle yerleştiriyorum. Şimdi şöyle çeviriyoruz. Şuradan bağlantıyı atıyoruz. 3 tane geçtim. Ve diğer sırayı yapmak için son sıramız. Bunların üzerine de buraya yaptığımın aynısı gibi bir sıra daha yapacağız. Onu yapmak için yan tarafa şöyle 3 geliyoruz. Yana üçlü olarak geldik. Görüntü bu şekilde. Yine 9 tane kum boncuk aldım. Şöyle göstereyim yine de. Aynısı, az öncekinin aynısı ama göstermek istiyorum. Şöyle yerleştirdik. Bu üçten şöyle yukarıya çıktık. Bu üçten yana geçtik. Bu üçten yine geçiyoruz. Bu şekilde.
Ve şöyle sıkılayalım, gevşek olmasın. Şu üçlüden yukarıya çıkıyoruz. Şimdi sayıyı 6'ya düşüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kum boncuk aldım. İpim burada. Ben hemen şuradaki bu kısımdaki üçlüden geçtim. Yerleştirdim. Az önceki gibi alttan yukarıya çıktım. Yerleştirdim. Şöyle çevirelim rahat geçmek için. Bu yöndeki üçlüden geçtim. Tekrar yerleştirdim. Çeviriyorum ve son 6'yı alıyoruz. Olabildiğince yine iri taneli olanları seçmeye gayret ediyoruz. Ve son az önce gösterdiğim gibi buradan iniyoruz. Bu üçlüden indim. Yerleştirdim. Bakın şurada bağlantı olmuyor, gördünüz mü? Şu bağlantıyı da buradan geçerek sağlıyoruz. Bu şekilde. Evet, tabanımızı oluşturduk. Şimdi üzerine kristallerini yerleştireceğiz. 3 milim piramit kristal kullanacağım ben. Dilerseniz normal kristalle de yapabilirsiniz. Ama görüntüde boncukların birbirine oturması daha iyi olduğu için ben 3 milim piramit kullanıyorum. Ve üstte biraz daha ön plana çıksın diye alt kısımda, şimdi şu bakırlarla işimiz bitti. Üst kısımda şu mat gold'dan kullanacağım. Daha fazla kendini belli etmesi için. Çok fazla almaya gerek yok. Şimdi şöyle ben bu sıranın nasıl dizildiğini göstereyim. Diğerleri de aynı mantıkla diziliyor zaten. Şimdi ipimi şöyle çekeyim. Şu üçe. Köşeye çektim ipimi. İlk başta bir piramit kristal, bir kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk. Pardon, şu son kumu almıyoruz. Bu şekilde. İki kristalin arasına bir kum aldım. Şimdi ipim bakın burada. Ben şuradan geçiyorum. Geçtim. Ortaya yerleştirdim.
İpim burada. Bir tane kristal aldım. Şöyle kum boncuktan geçiyorum, ortadaki kum boncuktan. Burayı dörtleyeceğiz. Her bir kutucuğun içerisine 4 tane 3 milim kristal yerleştireceğiz. 3 tane yerleştirdim. Şimdi bir tane daha alıyorum. Bozuk değil, kristalleri de düzgün seçmeye gayret edin. <clears throat> Bir tane daha kristal aldım. Bakın bu şekilde. Hemen şuradaki üçlüden bakın. İpim kum boncukta. Ben şu üçten geçiyorum. Bu dizme yönü istediğiniz gibi değişebilir, fark etmez. Kutucuklara kum boncukların içerisinden geçerek üstüne 4 tane kum boncuk yerleştirmiş oluyoruz toplamda. Böyle. Şimdi bütün şu kutuların hepsinde bundan olacak. Bir tane daha gösteriyorum. Bir piramit kristal, bir kum boncuk, <clears throat> bir piramit kristal aldım. İpim bakın şurada. İpim bu üçlüde. Ben bu üçlüden geçiyorum. Ortasına yerleştiriyorum. Şöyle düzeltelim. <clears throat> Ortaya yerleştirdim. Şimdi bir tane kristal alacağım. Şuradan geçeceğim. Sonra kristal alıp bu tarafa döneceğim. Bir tane kristal aldım. Ortadaki gold'dan şöyle geçtim. Yerleştiriyorum. Bir taraftan bakın yerleştirirken gevşer. O yüzden şöyle boncukları oturtmayı da ihmal etmeyin. Bir tane daha kristal aldım. Bakın bu yöne ilerleyeceğim. Şöyle. Alttaki üçlüden bu yöne geçiyorum. Yerleştiriyorum. Şimdi tekrar bir sonraki sırayı yapabilmek için misinamı şu ortadaki üçlüye çekiyorum. Bakın. Buradaki üçlüye çekiyorum. Evet. <clears throat> Evet. İpim yine burada. Tekrar son bunu da gösterip kapatacağım. Bir kristal, bir kum, bir kristal aldım. Aynen ipim burada. Ben şuradaki bakın 1, 2, 3 bu üçlüden Bu şekilde. Geçtim. Yerleştirdim. Evet. Tekrar bir tane kristal alacağım. Ortadan geçeceğim. Sonra bir tane daha alıp buradan döneceğim ve misinamı şu üçlüye getireceğim. Bu sırayı da yapacağım. Bu sırayı da yapacağım. Bütün hepsinde 4 tane kristal olacak. Şimdi bu kısımlara yaparken biraz görüntü oturmamış görünebilir. Hata yapıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz ama kristallerin hepsini yerleştirdiğinizde görüntü kendini toparlayacaktır. Bir tane daha aldım. Buradan geçtim. Yerleştirdim. Evet. Bu şekilde. Geçiyorum yana. 3 tane. İç tarafa 3 tane. Ve bu sırada gösterdiğim mantığın aynısını bu sırada da uyguluyoruz. Dilerseniz etrafını dönüp şöyle şu şekilde dönüp ortasına tek de yerleştirebilirsiniz. Kendinize göre kristalleri yerleştirme şeklini değiştirebilirsiniz. Sadece her bir karenin üzerinde 4 tane olması lazım. Buna dikkat ediyoruz. Bitirelim. Yüzük halka kısmını da göstereceğim. Evet, bu şekilde tüm sıraları yaptım. Üstünü tamamen kristalle bezedim. Alt kısmı da bu şekilde. Bunu şimdi dilerseniz küpe olarak da çalışabilirsiniz. Şöyle şu kısmına, şu yuvalardan herhangi bir tanesine uç kısmında saplama küpe aparatı yapıştırıp üst tarafında boncukla bezerseniz şöyle bir küpe olarak da kullanılabilir. Ya da direkt buraya klasik küpe aparatını takıp sallantılı küpe olarak da kullanabilirsiniz. Biraz daha uzatıp bileklik olarak kullanabilirsiniz. Aparat kısmına gelelim. Şöyle yana çekiyoruz. Bakın şu tam köşeye getiriyoruz ipimizi. Tam köşeye geldik. Buraya bir tane kum boncuk yerleştirelim.
Şimdi bunu şuraya yerleştirdiğimiz kum boncuğu dilerseniz yeri geldiğinde de yapabilirsiniz. Yani şu kristalleri yerleştirirken bu köşeye geldiğinizde geçmeden buraya bir kum boncuk yerleştirebilirsiniz. Ya da benim gibi sonradan da atabilirsiniz. Şimdi dönüp ona geri geleceğiz. Boncuk kırmadan tane tane şöyle şu güzergahtan, şu üçlüden ve şu üçlüden geçiyoruz. Bu üçlüden geçiyoruz. Bu kum boncuğa geri geliyoruz. Evet, bu şekilde. Geldim. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde kum boncuk aldım. İpimin olduğu kum boncuğa yerleştirdim. Bir boncuk daha ilerledim. Şöyle her iki kum boncuğun arasına bir tane kum boncuk yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Ve yine parmak ölçümüze göre uzatacağız. Aynı işlemi tekrar ederek. Şimdi ilk başta şu ortadakini atlamayalım. Sağlam olması için bundan da geçelim ama sonraki aşamalarda şu an geçtiğim boncuğu atlıyoruz. Şimdi normalde atlamam gerekiyordu ama oradan kopma yapmaması için atlamadım. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Aynısını tekrar ediyoruz aslında. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Kum boncuk aldım. İpimin olduğu tepe boncuğa yerleştirdim. Çevirdim. Bir boncuk ilerledim. Bir boncuk aldım. Araya yerleştirdim. Bir daha aldım. Araya yerleştirdim.
Bir tane daha aldım. Son araya yerleştirdim. Bu şekilde az önce bahsettiğim ortadaki kum boncuğu atlıyoruz. Tam köşeli olması için geçiyoruz. Yerleştiriyoruz. Ve yine tepe kum boncuğa çekiyoruz iğnemizi. Evet. Bu şekilde parmak ölçümüze göre örelim. Sonra birleştirelim. Eğer küpe yapacaksanız şu ikinciyi görmezsek şöyle yaptığınızda, buraya böyle bir parça yaptığınızda şu kısma küpe aparatını takarsınız. Ve bu şekilde küpe olarak da takımlayabilirsiniz. Şimdi bunu parmak ölçümüze göre tamamlayalım ve kapanış birleştirme yerini de göstereyim. Bu şekilde parmak ölçüme göre ördüm. Eğer başta şu ara boncuğu koymuş olsaydık şimdi sağdan soldan ekleme yapacaktık. Ama orada şu an boncuk olmadığı için şuradaki tepe boncuğu buraya yerleştireceğiz. Şu şekilde. Bakın. Bunu buraya yerleştireceğiz. İpimiz burada. Şu 3 taneden geçiyoruz. Bu 3 taneden geçiyoruz. Araya alıyoruz boncuğu. Sonra alttan 3 tane iç tarafa doğru geliyoruz. Şöyle. Sonra bu 3'ten bu tarafa, buradan şu 3'e geleceğiz. Bu 3'e geldiğimizde o boncuktan tekrar geçeceğiz. Bu tarafa da çıkalım. Gösterdiğim yolu takip edelim. Ben pek iyi gösteremedim ama 3 böyle, 3 böyle geçtim. 3 böyle geçtim. Şimdi <clears throat> şöyle şuradan da geçiyorum ve boncuğumuzu buraya tam yerleştirmiş olduk. Şimdi eğer boncuklarınız müsaade ediyorsa bunu birkaç kere tekrarlayalım, sağlamlaştıralım, düğümümüzü atalım ve modelimizi bitirelim. Evet, bu şekilde düğümümü attım. Yüzüğüm hazır. Gayet ışıl ışıl, çok da şık bir yüzük modeli oldu. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Farklı modellerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.